Kapıcı Kardeş Sana Zahmet Bütün Gazeteleri Bu Bana Yok Siyaset Falan Umurumda Değil Gidişata Zaten Karnım Tok Oysa Her Gece Bıçaklıyor Beni Bu Anılar Hiçbir gazetede tek satır bahseden yok. Ressam kardeş, ölümün rengini boyadın mı hiç? Kara topraktan kara mıdır? Ak kefenden ak mı? Kapıyı çalacakmış kadar yakın, piyangodan çıkacakmış kadar uzak mı? Şair kardeş. Fazla bir imgen var mı ödünç verecek? Duyunca dil kurusun, dudak çatlasın. Bu benim hicranımı bine katlasın. Öyle bir etki yaratsın ki o zalimde havayı fişekler gibi tepesinde patlasın. Kemancı kardeş. Sen dur kardeş. Hasretin makamında gezin biraz. Muhayyer ile Kürdili'nin kıyısında Hicaz'ın orada bir yerdedir. Çıldırana kadar çal. Teller kopuncaya kadar çal. Hiç susma. Cancağızın çok derin kederledir. Barmen kardeş. Her şeyi unutturacak bir Zıkkımın var mı? Şöyle manda deviren cinsinden. Daha da beterinden köpek öldüreninden. Ah, ah! Sevdiğim herkes binip gitti o meçhul gemiye. Bense bense hep korktum. Son anda atladım gemiden. Tetikçi kardeş, tetikçi kardeş. Kalbi tam ortasından vuracağına emin misin? Kim için çırpındığına bakmadan, içindeki cevahiri hiç ipine takmadan, gez göz arpacığın ince hesabıyla, abanarak tetiğe kirpiğini bile oynatmadan, Mezarcı kardeş, mezarcı kardeş. Bir çukur da bana kaz elindeymişken. Ah, hiçine harcadım güzelim yılları hiçine. Hiçine harcadım ben bu sevdaları hiçine. Belki bu akşam, belki bu akşam gelip uzanabilirim içine.